Arkadaşlar Lake District'teyiz. Lake District yani Göller Bölgesi. İngiltere'nin doğal parkı, en büyük parkı. Burası 4 tane gölden oluşuyor. Lake District zaten Türkçesi Göller Bölgesi demek ya da göl bölgesi demek. Hava yağmurlu, bayağı bir ıslandık. Şimdi Ullswater Gölü'nün hemen yanındayız. Buradan direkt otele gideceğiz çünkü burası dolaşılabilecek gibi değil. Ama mutlaka gelip burada bir gün bile olsa bir günlüğüne kalmanızı tavsiye ederim. Çünkü gölde kano yapabiliyorsunuz veyahut da ayakta durarak kano yapabiliyorsunuz. Paddling dedikleri kayak yapabiliyorsunuz göl içerisinde. Güzel aktiviteler var. Tavsiye ederim. Web sayfasından inceleyerek bakabilirsiniz. Biraz daha yukarımız zaten İskoçya olmuş oluyor. Oraya da gideceğiz. Yarın da Glasgow ve Edinburgh'dayız. Şimdi göle doğru gidelim. Merhaba arkadaşlar, Lake District'teyiz. Lake District Göller Bölgesi demek. İçerisinde 4 tane göl var. Şu an Windermere Gölü'nün yanında bir otelde kalıyoruz. Buraya üniversite eğitimine gelen veyahut da uzun uzun dönemli eğitim için gelen arkadaşların mutlaka görmesi gereken bir doğal park. Birçok web sitesini inceledim ve hemen hemen hepsinin yazdığı şey İngiltere'nin en güzel, en beğenilen doğal parkı burası. Fiyatları da makul arkadaşlar. Buraya gelmenizi, bu doğal parkı deneyimlemenizi, görmenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir otelde kalıyoruz. Buradaki oteller butik, ince işlemelere hayran kaldık açıkçası. Çok detaylı bir şekilde çalışılmış ve basit şeyler ama renklerin uyumuyla insanı kendine hayran bırakıyor. Yarın da göl kenarında kano yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi bu tecrübeleri, bu deneyimi yaşamanızı tavsiye ederim.
Arkadaşlar, Windermere Gölü'nün yanındayız. Görüyorsunuz burası yağmurlu. Hava kapalı. Bugün bir güneş açtı, bir kapandı, bir güneş açtı, bir kapandı. Ama çoğunlukla da yağmurluydu. Görüyorsunuz arka tarafta kano yapılabiliyor. Yelkenliler var. Yelken isteyen yelkenli yapabiliyor. Kürek yapanlar var. Çok güzel tekne turları var. Buraya gelmenizi tavsiye ederim dediğim gibi. Evet, hepinize buradan sevgiler, saygılar.
Arkadaşlar, Windermere Gölü'ndeyiz. Harika bir kano yaptık. Yaklaşık bir 2 saat sürdü. Hava çok güzeldi. Şansımıza yağmurlu başladı gün. Ama sonra güneş açtı. Şansımıza dediğim gibi tam çıkmamıza yakında tekrar yağmur attı. Shower diyorlar. Geldik, yine güneş açtı. Bu deneyimi yaşamanızı tavsiye ederim. Harika bir doğa, mükemmel bir hava var temizlik anlamında. Yeşilin içerisinde çok güzel bir göl. Yaşam faaliyettir diyoruz.